Tiyatro, sinema gibi eğlence yerlerinin haftanın belirli gün ve saatleri için düzenledikleri ucuz matineye ne ad verilir? A. Çalışma günü, B. Halk günü, C. Kabul günü.
Şimdi şöyle, halk günü olduğunu düşünüyorum. Ama kabul günü ifadesi de beni bir ürkütüyor açıkçası. Ben bu soruda eğer mümkünse Tufan Hocama danışmak istiyorum.
Tamam, hemen dönelim hocamıza.
Merhabalar hocam.
Hemen ilk sorudan da korkmayın canım yani. Buyurun bir gün bize gelin, size kabul günümüzü gösterelim.
Hı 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 hı. Evet, yani kabul günü ifadesini bildiğim bir şey ama buranın heyecanından sizle de tanışmış olayım dedim erkenden.
Evet. C şıkkını eliyorum ben de.
Teşekkür ederim.
Bu durumda hocam kabul gününü eledi. Çalışma günü mü yoksa halk günü mü acaba bu sorunun cevabı?
Halk günü olduğunu düşünüyorum. B şıkkı diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Evet.